Ee, lan hayvan gibi ses mi geliyor? Arkadaşlar e, sizden gelenlere geldim. İlk içeriğimiz de nedir? Nedir? Dede. Hem de bin x'li. Hem de beş yüz x kaçtı az önce. Üh. Oho! Bu arada Levent'ten geliyor bu. Ee, o neydi lan öyle? İşte istediğimiz oldu ya. Yemin ediyorum başlangıçtan bin x görmek. Dur bakalım dağıtacak mı ya? Max Win'i kesin göreceğiz de. Bence. Ama devamı ne olacak? Benim adaştan geliyor ya bu de bu. Adaşa bak ya. Demek ki bak işte görüyor musun? Bir Levent'e vermiyor oyun. Başka Levent'e gidip veriyor. Ah dede ah. Hadi lan. Oğlum böyle bitmez değil mi? Korkuyorum ha. Ha. Şeyler, kupalar. Kaç oldu lan burası? bin beş yüz X. Ne? dört bin lira daha böyle. bir yirmi beş de bir liradan girmiştir bu. altı bin X'teyiz şu anda. Var mı devamı? Var tabii. Lan şuraya bak, direkt bin altı yüz X geldi bile. Bak. yedi bin yedi yüz. Aha on bin X'i geçiyoruz herhalde. Geçemiyoruz. Ama daha üç spin var ama sanki maksimum vermeyecekmiş gibi geldi ya. Niyeyse öyle bir hissettim ama vermiyor lan galiba. Veriyor mu yoksa? Ana vermedi be. Olsun oğlum yine de neyse. Neyse on bin lira iyidir. At cebe gitsin. Arkadaşlar geçiyorum bir sonraki oyuna. Evet arkadaşlar bu oyunda Zeliş'ten geliyor. Ee, hatta demiş ki farklılık olsun falan filan. Aa, ben bu oyunu oynadım bu arada. Ha. Ben, ben de oynadım bunu. Snakes and Ladders e, Mega Dice. Vallahi ben bu oyunu oynadım. Bakayım. Buradan böyle şu başlıyordu, bir şeyleri yiyordu. Çarpanları yiye yiye devam ediyor değil mi? Merdiven ama random gidiyor böyle, kafasına göre gidiyor. Şuraya şöyle şöyle falan gidiyor kafasına göre, değişik. Yılanlara gelmemesi mi gerekiyor? Bir canımız mı var? Öyle bir şeydi. Bakayım altı üç. Ha böyle gitti. Buraları yedin mi şimdi? Yemedin mi? Ne oldu? Hiç ben bundan çok yüksek para kazanmadım lan. Çok merak ediyorum ne oluyor acaba. yedi x tamam. He tamam bak bahisin yedi katını kazandı burada tamam.
Aa, yılan geldi. Yılan gelince ne oluyor lan? Kaydı birazcık bu tarafa doğru aşağıya. Hadi baba. Hep de boş geçiyorsun ya. Bak zar atış toplam on altı tane var bu arada. Bak görüyor musun? altı bölü on altı diyor. Bak yedi bölü on altı oldu. Nerede kazanacak acaba güzel parayı ya? dokuz on bin lira falan kazanması lazım sonuçta. He, bu da geldi. Muz ne acaba? He, beş yüz dört oldu. Zar kalmadı lan. Nerede kazanacak acaba ya? Çok merak ettim ha. beş bir he. Aha merdiven. İleriye doğru gitti. Ne olacak şimdi? Oo, bin x var orada. bir bir geldi bir de. Yok bir bir gelmedi. Kaç kaç gelmesi gerekiyor? beş beş. Oy, o ne lan? Vay anasını. Bir şey daha mı oluyor? Ne oluyor oğlum? dokuz bin beş yüz doksan dört. Oğlum çok eğlenceli lan. Güzelmiş. Beğendim vallahi ya. İlk kez böyle çok farklı bir oyunla karşılaştık. Teşekkür ediyorum Zeliş. Evet arkadaşlar geldim Tuna'nın oyununa. Şey, Prenses bin. bin x. Hadi. bin x. iki yüz elli. E o da olur. İyi patladı nasıl olsa. Hızlı oldu ya bu. Bir daha mı izlesek şu adamın şeyini? İlk başta ne patlamıştı? Bakayım. Ha, direkt bu patlamış zaten on altı liraya. Güzel bir şekilde. dört liradan bir de. Tamam yirmi altı lira. Şuraya da iki yüz elliye atıyor. Keşke şu hilaller de patlasaymış ya. Vallahi bak bir tane de kalmış ha. Arkadaşlar geldim Derya'nın oyununa. Ee, Derya'nın oyununda Sweet Bonanza. Bugün oynadım kendilerini. Videomu bulabilirsiniz kanalda. Oy burası mı yoksa? Bence değildir. Burada değil. Bura. yüz x. Aa bura değil lan. Ne oluyor oğlum?
Burası. Burası be. Aha burası vallahi. Ey maşallah bir yüz x. Ey maşallah. bin iki yüz x tek spinde. Tebrik ediyorum. Darısı başıma. Vallahi darısı başıma. Ben, bana hiç denk gelmiyor kardeşim ya. Ben de kazanıyorum. Tamam dört yüz liralık mesela basıyorum. O diyorum bin lira bin beş yüz lira ödedi. Ama beş bin lira da ödemiyor yani. Neden böyledir ya kardeş? Neyse ben geçiyorum. Arkadaşlar Sebo'nun oyununa geldim. Sebo artık Sabah Sebahattin midir? Başka ne var lan? Oğlum, oğlum ne oldu lan? Lan ne oldu? Sebo. Lan Sebo Grand almış daha girerken. Aa bak collect, bak buralar birleşiyor ya. Oğlum ben de diyorum bu adam niye kırk sekiz bin be kardeşim, anlayamadım da bir yandan konuşurken. Lan Sebo'ya bak Sebo'ya. kırk sekiz lan bonusa girerken kırk sekiz bin lira vurdu hayvan ya. Helal olsun ya. Ya ben bu oyunu oynamıştım ya. Bu oyunu oynamıştım. Hiç de öyle beğenmemiştim. üç yüz otuz lira ee, tırt. Arkadaşlar böyle collect molek geliyor bak. Bu collectler mesela atıyorum buraya kadar full collect olsa böyle başından sonuna kadar bağlantı. İşte atıyorum nereye bağlarsa bak, ah bağlayabilseydi. Nereye bağlarsa mesela şöyle bir tane daha burada olsaydı iki yüz kırk lira alacaktı falan. Ama adam en, bak en başını izleyip devam edeceğim sadece bak. Ben yeniden oynatacağım. En başını izleyeceğiz. Devam edeceğim. Demiyorum da oğlum. Hadi lan. Hadi lan. Ee, heh. En başını izleyeceğim sadece bak. Sonra geçiyorum hızlı. Bak. Bak görüyor musun? Grand'ı aldı. Grand'ı aldı aga. Böyle bir şey var mı ya? Evet arkadaşlar. Geldik şeye. Levent'e yine geldik. Levent benim adaşın oyunu. Adaş da biliyor yani işi vallahi. Saray rüyası. Saray rüyası da gelmiş. Bu oyundan da yemin ediyorum kimse güzel bir şey kazanamıyor ama. Hadi bakalım adaş sen ne yapmışsın? Bir de de bir saray rüyası. Yemin ediyorum çarpan savaşları yapmışsın. On, ne lan? Oğlum ben yine mal oldum. Max win almış ya. Dur. Sıfırdan. Şimdi burayı patlattım bir yetmiş. Aldın iki yüz elli. Okey. üç lira oldu burası. Takla kazancı. Tamam. Oo, buradan güzel almış. Buradan on beş lira yapmış. Tamam. Ama yine de yapıyor mu oğlum? üç yüz elli. Oğlum üç yüz elli çarpı on beş altı ne lan? Nokta altı çarptım. beş bin dört yüz altmış lira yapıyormuş. Tamam. Oğlum bir anda e, dedim beş bini geçiyor mu lan para? Arkadaşlar geldim. Doktor Fitfi. Vallahi bak adamın nicki öyleydi. Doktor Fitfi'nin oyununa geldim. Bakalım Doktor Fitfi kaç spinde alıyor.
Arkadaşlar pardon. Pardon, bir şey geldi telefonum, ona bakıyordum. <laughs> Doktor Fitfi. Özür dilerim. Doktor Fitfi ya.
Darkness repeal.
Ne bir karakter mi acaba bu, ne bir ya? Ya da şey Doktor Fit, hani spor falan şeyi. Neyse adam gelsin kendi açıklasın kardeşim. Burası demokratik bir ortam.
Light sparkle.
Hadi be abim. Aha. Burada da wild geldi. Çarpan büyüyor burada da. Klasik bir Megaways. Kesin şeyle kazandı ha. Max Megaways.
Illuminate the mind.
yüz kırk beş lira para değil kardeş. Daha büyük bir şeyler lazım bize. Vallahi daha büyük bir şeyler lazım. Kesin Max Megaways gelecek ya. yüzde bir milyon ya. Max Megaways'de parayı kazanacak.
Electric blaze.
Ben de oynayacağım lan bu oyunu. Vallahi ben de oynayacağım bu oyunu. Bu hafta bu oyunun Power of Merlin Megaways videosu gelirse şaşırmayın ha. Canım çektirdi ya.
Lightning strike.
kırk yedi kırk. Nerede kaldım Max Megaways? Gıdım gıdım ilerleyemeyiz kardeşim böyle. Olmaz. Ay wild geldi. Buram lan yoksa? Yo.
Darkness repeal.
Var mı devamı? Devamı da var. Hala burada değil ama ben hala Max Megaways bekliyorum ya. Oy, o ne lan? O ne lan?
Nice marker.
Oha. Oha. Harbi diyorum oha ya. Vicdansız adam ya. Nasıl vurmuş be? Oğlum bu oyunun bu arada max win'i kaç lan? on beş bini geçti herif. on altı bin falan mı oyunun max win'i? Yo, on altı da olamaz. on altıyı da geçmiş. Kaç baba bu oyunun max win'i? yirmi bin x falan mı bu oyunun max win'i ya? Vay vay vay, olaya bak ya. Arkadaşlar güzel bir kapanış oldu. Kendinize çok iyi bakın. Doktor Fitfi sen de kendine iyi bakıyorsun. Görüşmek üzere. Bol şanslar, bol kazançlar olsun.